İftiharla okulu bitiren bir öğrenci normal hayatta başarısızlığa, lise çağlarında başarısız bir öğrenci de normal hayatta çok başarılı olabilir. Ölçü nedir hocam? Yüce Allah'ın göndermiş olduğu kitaba göre, Rabbimize göre.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi'llezî hadana lihaza ve ma kunna linehtedi levla en hadanallah. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit. Biyedihil hayru ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ila men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin, amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ve mağfiretuh. Siz de hoş geldiniz. Allah razı olsun. Başarı Allah'ın koydukları ve gönderdikleri Yüce Kur'an-ı Kerim asastır. Cenab-ı Rabbimiz isteyen kimselere başarı nasip eder, isteyen kimselerini başarısız yapar. Bu Rabbimizin imtihanıdır. Cenab-ı Rabbimiz Yüce kitabında şöyle beyanat ediyor. Estaizu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakal mevte vel hayâ liyebluvekum eyyukum ahsanu amela. Allah ölüm ve hayatını yaratmıştır. Neden? Sizlerin hanginiz güzel emel yapacaksınız? Hanginiz Allah'a inanıp ve güvenip de Allah'ın koydukları kanun ve nizam dahilinde hanginiz güzel emel yapacaksınız? Hanginiz emel yapmayacaksınız? Rabbiniz bu ölüm ve bu hayatını imtihan dahilinde insanların hangisi güzel emel yapar, hangisi yapmaz. Onun için vermiştir. Ya ki biz Allah'ın gönderdikleri Yüce Kur'an-ı Kerim'ni destur edinip de onun da ne demişse Rabbimiz hayatımızı da o Kur'an-ı Kerim yasalarını ve kanun ve nizamlarını uygulamak mecburiyetindeyiz. Uygulamadan yaşamışsak onun vebalı ağırdır. Millet öyle bir hale geldi ki ne kadar Allah'ın kitabından uzak ve Peygamberinin sünnetinden uzak, ne kadar kötülük yapar da yaptıkça yaptıkça dünyevi olarak Yükseliyor. Millet bunu başarı zannediyor. Bu başarı değil. Hakikaten başarı Allah'a inanıp ve güvenip de Allah'ın dediklerini kayıtsız ve şertsiz ve tevizsiz ve yorumsuz inanıp ve güvenip o ahirette hazırlık yapmaktır. Yapıp da o Rabbinizin rızasını kazanmaktır. Rabbinizin rızasını kazanmak başarı bu. Rabbinizin rızasını kazanamayan başarı değil. Milletin ölçüsü şu anda dünyada makam ve mevki, para ve pul. Ve dünya öyle ölçülü. Hayır. Cenab-ı Rabbimizin verdikleri makam ve mevkiler, para pullar ve bu dünyalar imtihandır. Cenab-ı Rabbimiz makamını da imtihan dahilinde veriyor, mevkini de imtihan dahilinde veriyor, dünyanı da imtihan dahilinde veriyor. İster inananı da veriyor, inanmayanı da veriyor. Müslümanı da veriyor, Müslüman olmayanı da veriyor. Neden? Rabbimiz imtihan ediyor.
Rahman sıfatından değil mi?
Evet. Onun için Cenab-ı Rabbimiz diyor ki ve biz yeryüzündeki her şeyini diyor en güzel halde zinnetledik diyor. İster erkekler olsun, ister kadınlar olsun, ister denizlere bakınız, dağlara bakınız, yeşilliklere bakınız. Acayip güzel bitkiler, çiçeğinden tutun, her şey, atından tutun, hayvanatlarından tutunuz, zinnetledik diyor. Neden? Biz sizleri imtihan ediyor. Ya ki bizim rızayımızı bırakıp da dünyanın peşinde mi koşarsınız? Ya ki dünyanı aracı itinip, yani kazanıp da bizim yolumuzda mı harcıyorsunuz? Dünya insanların gayesi olmamalı. Gayesi oldun kaybettin. Bizim amacımız, gayemiz Rabbimize kulluk yapıp da o Rabbimizin rızasını kazanmak. Rabbinin rızasını kazanamamışsa bir kimse o başarısızlık demektir. Onun için Cenab-ı Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de beyanat ediyor. Bir kimse hem kendi Allah'a inanıyor ve güveniyor. Salih emel yapar ve ailesini de Allah'a inanmaya teşvik eder ve salih emel yapar. Emel yaptıktan sonra bakın ahiret hayatında, yani ahirette kazanıyor. Yani Rabbinin rızasını kazanıp da cennetini kazanıyor. Rabbimizin vaat ettiklerini, cennetlerini kazanmışsa o büyük kurtuluş, başarı odur. Dünyanı kazanmak başarı değil ki. Dünyada makam, mevki, pul ve para kazanmak başarı değil. Rabbimiz bunları biraz önce dediklerimiz imtihan dahilinde veriyor. Ya imtihan dahilinde Bunlarını halaldan kazanıp da Allah'ın yolunda harcarık, Rabbimizin rızasını kazanırık ya ki kaybederik. Çoğu insan kazandıkları mal ve mülkü zannediyor ki kendi aklıyla kazandılar, bilgisiyle kazandılar, ya ki okumuşlukla kazandılar. Hayır. Rabbimizin imtihanıdır. O verdiği ilimini de Rabbiniz imtihan dahilinde vermiştir. O bilgini de imtihan dahilinde vermiştir. O makamını da imtihan dahilinde vermiştir. Verirken o kazancını da imtihan dahilinde vermiş. O makam mevkiye göredir o paralar. Makam mevkinin de onun göre maaşı var zaten. Her şey Rabbimizin imtihanıdır.
Yani hocam <coughs> bir kişinin madden iyi noktalara gelmesi ve makam itibariyle iyi noktalara gelmesi veya sağlığın hiç bozulmaması onun Allah katında %100 çok sevgili bir kul olduğu anlamına gelmez.
Hayır, hayır, hayır. Bakınız tabii.
Veya tersi de değil mi? Yani sağlığı devamlı bozuk olan, her zekası yerinde olmasına rağmen, tecrübesi yerinde olmasına rağmen işleri ters giden veya çok çaba sarf etmesine rağmen haklı olduğu bir makama gelmeyen kişi de Allah'ın yanında çok sevilen veya sevilmeyen anlamına gelmez.
Evet. Tabii, bakın bir şey söyleyeyim. Cenab-ı Rabbimiz uyarıyor. Ve biz sizlerini diyor, şer ve hayır ile imtihan ediyor. Hem şer ile hem hayır ile imtihan ediyor. Sizler sonunda bize döneceksiniz. Bizim hayır ve şer, ya ki şer ve hayır ile imtihan ettiklerimizi bileceksiniz. Hepimizin 24 saat anı imtihandır. 24 saat anımız imtihandır. Bunu bilmek lazım. İnsanlarımız bilmeden yaşıyor. Önemli olan Cenab-ı Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'ini desturunu edinip de o peygamberlerini örnek ve model alıp da nerelerde başına bir şer gelmişse, nasıl ki o peygamberler başına o şerler, o musibetler, o külfetler geldikleri zaman nasıl ki sabretmişse biz de aynısını yapmak düşer. Misal veriyorum. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın dostu. Cenab-ı Rabbimiz tüm peygamberler içerisinden dost olarak İbrahim Aleyhisselam'ı seçtiler. İbrahim Aleyhisselam'ı hepimiz İbrahim Aleyhisselam'dan sonraki gelen tüm peygamberler İbrahim Aleyhisselam'dan örnek almak mecburiyetindedir. Onun için Rabbimiz uyarıyor. فَاتَّبِعُوا مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. İbrahim'in milletine tabi olacaksınız. İbrahim müşrik değildi. İbrahim Aleyhisselam'la Cenab-ı Rabbimiz çok imtihan etti. Anası babası ile. Düşünün, küçükten beri 16 yaşında Nemrut'a meydan okudu. Ateşe atıldı. Yanında kimse bulunmadı. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın mı düşmanıydı? Hayır. Allah'ın sevgili kuluydu. Allah imtihan etti. Nerelerden geçti?
Nemrut'un ateşinden, bakınız oradaki imtihana bakınız. Rabbimiz öyle bir imtihan etti ki Nemrut o kadar tehdit ettiler, korkuttular, ateş atacağını söyledi. İbrahim Aleyhisselam o iddiasından, yani Allah'ın yolundan vazgeçmedi. O yürüdüğü yoldan vazgeçmedi. Babası Azer korkuttu da anası o kadar lanet okuduğu halde bile asla Allah yolundan taviz vermediler. Ateşe atıldıkları an bile çok daha yukarıdan ateş atılıyor. O zaman da bile Cibril Aleyhisselam Cenab-ı Rabbimiz gönderdi ki İbrahim'in bir ihtiyacı var mı? Sor. Cibril Aleyhisselam gelip de İbrahim Aleyhisselam'dan sordukları zaman ey İbrahim bir ihtiyacın mı var? Dedikleri zaman ne dedi? Hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Bana Allah yeter.
Yeter.
O ne güzel dosttur. Ne güzel yardımcıdır. Ne güzel vekildir. Onun için herkes bu İbrahim Aleyhisselam'ın bu. Biraz önce okuduklarım başına belalar, böyle kulpetler geldikleri zaman hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nesir. Gufraneke Rabbana ve ileykel mesir demeli. Yani İbrahim Aleyhisselam gibi öyle cesaretli, gayretli, korkmaz, yiğit. Yani her zaman Allah'ını tefekkür eden, Allah'ını düşünen, o küçükten beri düşündü. Bizimkilerin elinden sabahtan akşam kadar telefon düşmez. Başkasının aklıyla uğraşıyor. Başkasının fikrini düşünüyor. İnternet düşmüyor. İnternette sabahtan akşam kadar internetle uğraşır. Sabahtan akşam kadar sen kendine biraz zaman arı. Sen Allah'ın dediklerini düşün, tefekkür et. Cenab-ı Rabbimiz bize İbrahim Aleyhisselam'ın küçüklüğünü bile anlatıyor. Neden? Örnek olarak. Böyle tefekkür edin. Hür iradenizle Allah'a bağlanın. Biz İbrahim Aleyhisselam'ı kitaplarda okuyoruz, başka yerde örnek almıyor. Onun için bakınız Cenab-ı Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'ı o kadar imtihan etti. O imtihanlardan başarıyla geçti. O kadar önüne bakınız musibetler, ister hayırlar olsun. Zenginliğinden tutunuz, o kadar tek başına kalıp da insanlar o kadar düşman olduğu hallerden tutunuz. Hepsinden başarıyla geçip de en sonunda Rabbinizin bu İbrahim Aleyhisselam ne oldu? Halilullah, Allah'ın dostu. İbrahimu Halilullah. İbrahim Allah'ın dostu. Bu ünvan, bu dereceye eriştiler. Ben de siz de ve tüm insanlar İbrahim Aleyhisselam'dan örnek almak mecburiyetindeyiz.
Demek ki hocam Allah'a yürümede ve Allah'ın rızasını kazanmada ve Allah'ın sevgili kulu olmayı bir insan kendisine hedef edinmişse ona göre ağır imtihanlar gelir değil mi?
Tabi. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselam açık diyor. Cenab-ı Rabbimiz diyor, peygamberlerini çok imtihan etti. Çok imtihan etti.
Bu peygamberler Allah'ın izniyle, o peygamberler hepsi başarıyla geçtiler. Allah'ın imtihanından geçtiler. Geçip de onlar Rabbinin salih kulları oldular. Allah'a şükreden kulu oldular. Peygamberlerden sonra Rabbiniz kimlerini imtihan ediyor biliyor musunuz? Ulemalar. Allah ulema kullarını imtihan ediyor. Çok acayip engeller çıkartıyor. Ondan sonra Rabbimiz veli kullarını imtihan ediyor. Acayip imtihan. Ondan sonra müminlerin iman derecesine göre. Ne kadar imanın güçlü olmuşsa o kadar engel karşında çok demektir. Bir insanın karşısında engel olmamışsa biraz tedirgin olmalı. Tedirgin olacak. Neden? Bir engel çıkmadı demek bir yanlışlık var bu işte.
Beni bana bıraktı.
Tabii.
Büyük tehlike değil mi? Beni bana bıraktı.
Çok büyük, büyük tehlike.
Büyük tehlike.
Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın duaları var. Rabbi la tekilni ala nefsi turfete ayn. Ey Rab, beni gözümü açan ve yumana kadar bana bırakma. Bıraksa mahvederek. Onun için Rabbimiz bizleri, ben dahil ve siz ve başkalarını kendi nefsimize bırakmaz. Bırakmışsa insan mahveder. Neden? Önünü göremem ki. Her şey Allah'ın elinde. O kalplerini değiştiren, hepimize yol gösteren Allah o. Ondan ayrılıp kaldın, yolunu bulamam. Onun için şu andaki insanların o kadar malları olanlar, ya ki sıhhat afiyeti yerinde olanlar, sağlık olanlar övünür. Oh Allah beni çok seviyor. Hayır. Cenab-ı Rabbimiz açık diyor. Ama bir insanı Rabbimiz imtihan gerek, imtihan ediyor. Çok mal mülk veriyor. Sıhhat afiyet veriyor. Önünü açar. Açtığı zaman ne der? Allah beni çok seviyor.
Evet.
Çok seviyor. Sevdiği için bunlarını veriyor. Bakın da mal mülküme, saraylarıma bakın, arabalarıma bakın, her şeyime bakın der. Ama bir kimsenin Rabbiniz imtihan eder, o ne yapar? Rızkını kısar. Makam mevkide vermez. Para pulunu da azıcık verir, onu idare edecek halde. Ondan sonra ne der? Allah bizi bıraktı. Hayır, Allah bırakmadı. Şimdi imtihan gerek Rabbin, yoksulluk veren de Rabbindir. Miskinlik, fakirlik veren de Rabbindir. İmtihandan geçecek mi, geçmeyecek mi? Sabredecek mi, etmeyecek mi? Burada Rabbiniz rızkımızı kısmışsa, ya ki sağlığımızı, sıhhatimizi elimizden alıp da imtihan etmişse sabredeceksiniz. Aynı Eyüp Aleyhisselam gibi.
İşte insan, evet, evet.
Eyüp Aleyhisselam'ın Rabbiniz 18 yıl o kadar hastalık ile imtihan etti. Eyüp Aleyhisselam'ın ağzında bir herif çıkmadı Rabbine karşı. Neden?
Ki varlıklı peygamber değil mi?
Neden? Oo, çok zengin.
Varlıklıydı, zengindi, sağlığı, mağlığı, evet.
Çok zengin, evet. 40 tane cariyesi olan, evet. Tabii binlerce işçisi olan, 2000 yakın işçisi vardı. O kadar zengin bir peygamber idi. Eyüp Aleyhisselam'ın Rabbiniz öyle imtihan etti. Asla kaybetti.
Hepsini kaybetti.
<clears throat> Onun için Cenab-ı Rabbimiz biraz önce geri gidiyor. Rabbimiz şimdi Kıbrıs'ta o adet var bizim Türkiye'de. Dünyada genellikle. Allah bir şey veriyor, adam övünüyor, övünme bunu ya. Rabbini sana imtihan dahilinde vermişti. Bir gün var elinde, yarın yok. Onun için biraz önce okudum ya, dedim ya Rabbimiz diyor. Ben bir kimseyi de imtihan dahilinde veriyorum. Verdiğim zaman her şey, mal, mülk, makam, mevki, sıhhat, afiyet, herkesi saygı görsün. Yani saygın kişi oluyor. Der ki Allah beni çok sevdi deyip de Allah'a inancını ama inanıyor da emel ibadet yerine getirmez. Kıbrıs'ta olduğu gibi. Ondan sonra bunlar elinden alınıyor. Şimdi bunlar geldiği zaman çok şükretmesi lazım. Çok şükredip de Allah'ın dediklerini yapması lazım. Bunu yapmadan böyle övünüyor, gururlanıyor. Yani yoksullara hakaret eder, yetimlerini hor görüyor. Ondan sonra Allah elinden alıyor. Ya sağlığını alıyor, ya para pulusunu alıyor. Ondan sonra Allah bizi bıraktı. Bu yanlış. Sen Allah verdiği zaman ne şükretmedin ki? Yoksulların halinden haber alsana, versene onlara, yetimlerine bak, yedirt, içtirt. Madem ki sana Allah verdi imtihan dahilinde. Sana ya bu verdikleri ya 5 yıl verir, ya 10 yıl, ya 15 yıl. Bunun da sonu var. Ondan sonra Rabbini imtihan dahilinde yoksullukla da imtihan eder. O zaman yoksullukla imtihan ettiği zaman sabredeceksin. Zenginlikle imtihan ettiği zaman şükür edeceksin, bol bol kesini millete yedireceksin, vereceksin. Yoksullukla imtihan etti, o da zaman da sabredeceksin. Biz öyle bir hale geldik ki yoksulluk, zenginlikle imtihan ettiği zaman millet şükürsüz. Her zenginlikini kendinden görüyor.
Ve kendini başarılı gördüğü gibi başkaları da o başarı karşısında o kişiye imreniyor veya kıskanıyor.
Çok akıllı zannediyor. Evet.
Fakat hedef o olmadığını, siz dediğiniz gibi o kazandığı şeyi, maddi gelirini ahiret için, Allah için harcamazsa o zahir gibi görünen başarı onun için esasında belki deyim şeydir ama ağır bir imtihan, belki de beladır.
Evet. Yatırım yapmaz. Çok.
Onun farkında değildir.
Tabii, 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 tabii.
Değil mi?
Allah mal mülk vermişse, makam mevki vermişse çok, bu çok büyük imtihandır bu.
İmtihandır o.
Adam şükür edecek, daha fazla verecek. Neden? Yetimler yedirecek. Allah da diyor ya, yetimler gene ne yapmadılar? Yemek yedirtmediler. Yoksullara yemek vermeye yardım ettiler, birbirini teşvik de etmediler. Hep yedi. Hep yedi. Şimdi şu andaki halimiz Kıbrıs'ta olsun, dünyada olsun odur. Herkes kazanıyor, kendi yesin, kendi arabalar alsın, şeyler, villacıklar, güzel ev, tamam olsun da. Ama yoksulunu da unutma. Unutmuşsan Rabbin bir gün onun elinden alıyor. O senin hor gördüklerin ademe veriyor. Sen hakan otur.
Tabii Allah ayrıyeten bunun yanında hocam yani mal da verebilir, mülk de verebilir, makam da verebilir.
Her şey, her şey imtihan.
Allah'ın dediğini de harfiyle yerine getirebilir.
Evet, evet.
Ama Allah yine imtihan gereği yine o malı, mülkü elinden alabilir.
Evet, bakınız Allah'a şükürler olsun ki bu vücut bana emanettir.
Evet.
Size emanettir. Bu geçici. Ya 50 sene, 60 sene. Zaten bir günden başlar zaten. Doğduğumuz andan itibaren başlar, ölene kadar 70-80 sene. Bu bana ait değil. Allah'ın mülküdür. Bu Allah'ın mülkü, Allah'ın malı. Bana geçici vermiş imtihan dahilinde. Nasıl ki bu vücudumu Allah'a inanıp ve güvenip de Allah'ın koydukları kanun ve nizam dahilinde yaşatmışsam, yani yürümüşsem ben mükafatımı alırım Allah'tan. Bu vücudumu, bu benimdir. O Allah'ın değil. Şimdi insanlar öyle bir, evet, özgürüm.
Ben özgürüm.
Allah'ını tanımam. O benim öyle. Tamam yap, yap. Allah'ın ipi uzundur. Ama Allah'ın eli ipi uzun ki öyle çektiği zaman kaçamam. Bırakırsın. Ama bize göre 15-20 sene çok uzun gözüküyor. Allah'a göre 15-20 sene, 50 sene hiçbir şey. Allah çektiği zaman bitirirsin. Onun için gençler genellikle şu anda ister oğullarımız olsun, ister kızlarımız vücudunun amanet olduklarından bir haber. Erkeklerde saçlarına bakar, yapmadıkları yok. Sen çünkü gururlanmalar. Şimdi menkeller çıktı milletin başına. Kızlar da o güzelliğinden övünen, gururlanan, övünme. Kızlar da sen güzelliğinden övün, gururlanma. Rabbim sana geçici vermiş. O güzelliğin seninle ebedilebed kalmıyor. Bu güzelliğini Allah için kullan. Allah'a inan, güven, salih emellerini yap, gururlanma. Senin güzelliğin imtihan olduklarını unutma. Bir gün senin Rabbin o güzelliğinden hesaba çekecek. Güzelliğini ne harcadın? Ne de evet, gençliğini, evet, gençliğini ne harcadın, ne kaybettin?
Gençliğimizden değil mi?
Oğullarımız, kızlarımız haber yok ki. Herkesi kendini gösterme derdinde. Tamam, Allah vermiş o güzellikni. O güzellikine gururlanmadan, kibirlenmeden, övünmeden Allah yolunda kullan. Allah'a inan, güven, namazını kıl, millete örnek ol, güzel ol, hoşgörü ol. Bakınız nasıl Cenab-ı Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde kadın milletine, kadınlara iki bayanı örnek göstermiştir. Bir Meryem Aleyhisselam, biri Firavun'un hanımı Asiye.
Bu insanlar yani kadınlar, insanlar bu kadınlar bizim kızlarımdan tut, hanımımdan tut, sizin olsun. Kadınlar genellikle Meryem Aleyhisselam, Firavun'un hanımı Asiye'ni örnek alacak. Cenab-ı Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bunu boşa örnek göstermedik. Onların hayatını, imanını, salih emelini, Meryem Aleyhisselam gençlikini nasıl kullandı Allah için? Allah'ın rızasını kazanmak için görmedikleri eziyet kalmadı. O kadar sövüldüler, hakaret edildiler, dövüldüler, zulüm gördüler, o isyan etmedi. Rabbinin dediği gibi, emrettiği gibi yaşadı, yaşattı. Bakın Kur'an-ı Kerim'de ismini Rabbinin zikrediyor. Bunda büyük şeref olamaz ki.
Yani Kur'an-ı Kerim kadına da önem veriyor.
Oo.
Bizim için günümüzde sanki Kur'an-ı Kerim kadına önem vermemiş gibi bir izlenim uyandırılmaya çalışıyor ama Allah kadına çok önem verir Kur'an-ı Kerim'de de.
Tabii. Çok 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 ya.
Değer verir, değer verir.
Tabii, tabii. Firavun'un karısı Asiye düşünün. Firavun ya imparatorun karısı. Bakınız Allah'a inandı ve güvendi. Hayatına bakınız Allah için adadı. Rabbiniz bakınız biri Firavun'un yani imparatorun karısı. Olduğu halde bakınız Rabbinizin rahmet mağfiretini kazandı. Rabbinizin rızasını kazandı. O cennetini kazandı Rabbiniz diyor. Asiye ne diyor? Rab dedi bana cennetten bir ev bina et dersin. Bakınız duasına bakınız. Bizimkiler öyle bir hale geldi ki ahireti unutmuş. Zannediyor ki hayat burada. O tarafta hayat yok. Bu hayat sonsuzdur. Onun için herkesin Allah'a inanıp ve güvenip de iyilik yapmada yarışıp da imanda bakınız. Gururlanmadan, kibirlenmeden, mağrurlanmadan imanda ve salih emel yapmada birbirimizin elini tutup da bırakmadan Allah için koşmaktan başka çaremiz yok. Birbirimizi bırakmışsak Allah muhafaza buyursun. Biz elhamdülillah Allah'a şükürler olsun. Allah'ın mümin ve Müslüman kullarıyız. Genellikle kadınlar şu anda yanlış anlamayın da hepsi gururlanmalar, mağrurlanmalar. İster giydikleri kıyafetlerden, ister bindikleri arabalardan, ister kocalarından, ister oturdukları saray maray evlerden yapma bunu.
Ama erkeklerimiz de aynı hocam, değil mi?
Erkekler fark etmez.
Erkeklerimiz yani fark etmez, erkeğimiz de kadınımız da günümüzde dünyaya çok düşkündürler.
İster erkek olsun ister tabii. Tabii.
Ahireti bir kenara bırakmışlardır.
Gururlandık kaybeten.
Evet.
Sana Rabbin bu bedenini, bu amanet bedenini, mal mülk ve makam mevkini ne olsa olsun, ister güzellikin olsun, Rabbini gururlanmak için vermedi. İmtihan gereği İmtihan etmek için verdi Rabbimiz. Ya ki bu vücudumuzun güzelliğimizni, her şeyimizni Rabbimizin dedikleri gibi kullanıp da Rabbimizin rızasını kazanıp da cennetini kazanır, ya ki kaybeder.
Evet.
Onun için Cenab-ı Rabbimiz bizleri imtihandan geçmeye nasip eylesin. Onun için 24 saat anımız imtihan.
Evet. Başarı ve imtihanı kazanmak Allah'ın rızası doğrultusunda onun göndermiş olduğu kitaba okuyup öğrenip ve hayatımıza uygulamaktan geçer.
Evet, tabii. Onun için Cenab-ı Rabbimiz açıktır Kur'an-ı Kerim'de. Vel akibetu lil muttakin. İstikbal gelecek. Gelecekteki başarı muttakiler için. Allah'ın muttaki kulu oldun, başarı onda. Yani Allah başarını da imtihan dahilinde veriyor. Zannetmesin kimse başarı kendi aklıyla, kendi okudukları kitapla öğrendi. Rabbinizin imtihanı. Başarı Allah'ın elinde. Allah isteyene verir, isteyenden alır. Onun için biz okuyoruz ya, biyedikel hayır. Tüm iyilik Allah'ın elinde. Başarında imtihan için veriyor. Başarısızlıkında Rabbiniz imtihan için.
Evet.
Onun için herkes bunu bilmeli. Cenab-ı Rabbimiz bizlerin imtihanını geçmeye nasip eylesin.
Allah razı olsun hocam.
Sizin de.
Bir zamanınız yine dolmuştur. Değerli seyirciler, seviniz, seviliniz. Bu dünya kimseye kalmaz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.